Selam arkadaşlar. Yarın akşam için planlarınızı erteleyin. Çünkü gökyüzünde inanılmaz bir olay yaşanacak. 7 Eylül Pazar akşamı tam 18.30'da başlayacak ve 23.50'ye kadar sürecek kanlı ay tutulmasını izleyeceğiz. Ay yavaşça dünyanın gölgesine girecek. Saat 19.30'da tutulma başlayacak ve ay gökyüzünde yavaş yavaş kızıl bir renge bürünecek. En kızıl ve en etkileyici haline ise tam 21.11'de ulaşacak. Bu anı kaçırmayın. Peki ay neden kızıl oluyor? Ay tutulması sırasında ay dünyanın gölgesine girse de güneşten gelen ışıkların bir kısmı dünyanın atmosferi tarafından kırılarak aya ulaşır. Atmosfer mavi ışığı dağıtırken kırmızı ışığı daha az dağıtır. Bu yüzden aya sadece kırmızı ışık yansır ve bu da ayın kan kırmızısı gibi görünmesine neden olur. Bu inanılmaz doğa olayına kanlı ay tutulması denmesinin sebebi de tam olarak budur. Bu eşsiz manzarayı izlemek için yarın akşam 18.30 veya 19.30 itibariyle gökyüzüne bakmayı unutmayın. En iyi seyir için şehir ışıklarından uzak bir yer bulmaya çalışın. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşarak onların da bu harika olaya tanık olmasını sağlayabilirsin. İyi seyirler.